Sadık Akdağ'ı dinliyoruz.
Suna boylu yerden de yarim, bir mektup aldım vay aldım vay. Daha geç mi gelin de yarim, yardım yazmış vay yazmış yazmışım. Ya senin aşkından, aşkından sarardım soldum vay soldum soldum. Gözletme yollarda gel de yazmış vay yazmış yazmışım. Mektup yazarsan deme yarim, ahır yazma vay yazma vay. Ah ezilmiş yüreğimde yüreğim, bir daha ezme vay ezme ezme. Mevla'yı seversen seversen gurbette gezme vay gezme gezme. Gurbetin çilesine zordan yazmış vay yazmış yazmışım. Sen gittin gider de vay gidelim, gülmedi yüzüm vay yüzüm var. Bunlar gibi yaşlar vay yaşlar döküyor gözüm vay gözüm gözüm. Yaşların sinemde sinemde hep dizim dizim vay dizim dizim. Senden amanetim de var de yazmış vay yazmış yazmışım. Aziz bu mektubumda mektubum acı fırkattı fırkattı vay. Ah elime aldım kiden aldım ki bir katlı vay katlı katlı. İçimdeki sözler vay sözler ne kadar dertli vay dertli dertli.
Telefona çeker misin senin telefona çıkınca? Telefonla
Gel de bu yarayı sar de yazmış vay yazmış yazmışım.
Yok yok ondan Ben seviyorum abi. Onları ben de senin telefonu ben alayım. Hı hı.
Ben başladım.
Büyük alkış.